Evet, bugün e, uzun bir aradan sonra, pandemi sürecinden sonra, Türkiye'nin yaşadığı bu vahim olaylardan sonra ilk defa doğaya çıktık. E, Iğdır'ın meşhur simgelerinden Tekelti Dağı'na dağcı arkadaşlarımızla zirve yaptık. Herkesi bu güzel doğaya ve Tuzluca'mıza bekliyoruz.
Yapılacak en iyi spor doğa sporları. Buradan herkesi doğa sporlarına davet ediyoruz. Hepinizi seviyoruz. Çok sağ olun.
Kendi ekibimizle beraber e, bu yılın ilk tırmanışını yapalım dedik. Bu tırmanışımızı da Tuzluca'daki Tekelti Dağı'nın zirvesine çıkarak yaptık.